Dünyanın en lezzetli tariflerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi de Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde Sema Yavuz Hanım'la beraberiz. Sema Yavuz Hanım'ın mutfağında Girit lezzetleri, Girit usulü yoğurtlu kuzu yapıyoruz.
Evet, kuzu yapıyoruz.
Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz, dereotumuz var, koyun yoğurdumuz var, baharatımız var, bir yumurtamız ve kuzu etimiz var.
Kuzunun ön kolunu tercih ediyor Sema Hanım.
Evet.
İkişer santim kalınlığında dilimlettik kuzuları.
Şöyle hafif tuzluyoruz.
Şimdi tuzluyoruz. Bakalım Giritliler kuzuyu nasıl pişiriyor.
Baharatını atıp.
Ne baharatı?
Bu Girit'ten gelen bir baharat. sekiz on çeşit içinde e, baharat var. Şöyle zeytinyağımızı döküyoruz. Kendi zeytinyağımız.
Oo.
Şöyle koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz.
Bakalım ne baharatı var Girit baharatının içerisinde.
Kok bir kere.
Karabiber var. Kimyon var.
Kimyon var.
Kişniş var.
Her şey var.
Çok güzel bir baharat.
Koy var.
Evet.
Şöyle. Tamam. Bunu böyle marine ettik.
Güzelce bakın marine ettik.
Fırınımıza sürüyoruz.
Bu şekilde fırına süreceğiz.
Evet.
Yumurtayı ve dereotunu
O pişince. Pişince onları çırpıp üstüne vereceğiz.
üzerini kapatacağız mı yağlı kağıtla?
Tabii kapanırsa daha güzel, ağır ağır pişer.
iki yüz derecede yaklaşık bir, bir saat.
yüz seksen iki yüz derecede bir saat pişecek bu böyle.
Tamam, hemen fırınımıza atıyoruz. Üzerini kapatıp bir saat pişiriyoruz. Kuzumuz fırında pişti. Fırından çıkardık.
Şimdi yoğurdunu koyacağız. Şöyle koyun yoğurdumuz var. Bir tane yumurtamız var. Şöyle bir kaşık baharat atalım üstüne.
Tuz.
Tuz atalım. Güzelce çırpacağız bunu. Yumurtayı yedireceğiz. Etten kalan biraz et suyumuz var. Dereotlarımız var. Unuttuk onları.
Üzerine dereotu.
Dereotumuzu koyduk.
Karıştırdık ve hazır.
Karıştırdık.
Sosu hazır.
Sosu hazır. Şöyle
Girit usulü yoğurtlu kuzu.
Girit usulü yoğurtlu kuzu.
Şimdi fırına mı atıyoruz tekrar?
Fırına tekrar götürüyoruz bunu.
Üzeri birazcık kızaracak.
Kızaracak, pişecek. Kızarmasa da olur. Yoğurtlar piştiği an hazır.
Mükemmel bir tat. Hemen götürelim, dayanamıyorum.
Hemen götürelim fırına.
Girit usulü yoğurtlu kuzumuz fırından çıktı. Çok güzel oldu.
Evet, şöyle.
Sema ablacığım ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Of of of.
Şöyle.
Bakın üzerine suyundan da gezdirdik.
Üstüne de suyundan.
Çok basit bir tarif ama çok güzel gözüküyor. Tadı eminim o kadar lezzetli. Bakın elime bıçak almadım. Bıçağa gerek yok. Bakar mısınız? Kendiliğinden ayrılıyor. Şöyle bakın yoğurduyla, sosuyla, dereotuyla beraber mis gibi kokuyor. Aşırı lezzetli Sema abla.
Afiyet olsun.
Çok tehlikeli, kilo aldırır bu tarif. Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet. Kocamdan belli değil mi göbekli?
Çok güzel olmuş, ben bayıldım. Birazdan bunun hepsini yeriz biz hep beraber sizinle oturur.
Yeriz yeriz.
Bu arada Sema ablanın sirkelerini göstermek istiyorum. Çok güzel, kendisi bahçesinde sirke yapıyor. Doğal sirkeler. Sirke deyip geçmeyin. Üzüm sirkesi, elma sirkesi değil. Her şeyin sirkesini yapmış.
Pirinç sirkesi var cilt lekelerine e, karşı.
Bakın.
Aynı zamanda tonik olarak da kullanılıyor. E, çam kozalağı sirkemiz var şeker hastaları için.
Çam sirkesi nedir?
Bunu içiyorlar sabahları.
Kaktüsün sirkesi mi olur?
E, evet, kaktüs hazmı güçlendiriyor. Meyvesi çok güzel zaten.
Enginarın dolmasını anladım da sirkesi nereden çıktı?
Evet, karaciğerleri temizliyor. O da var.
Cevizin sirkesi.
E, ceviz sirkesi de kolesterolü düşürüyor.
Kızılcık.
Kızılcık şifa verir, kan yapar.
Yok yok bakın gidiyor.
Yok yok. E, her şey, nar ekşimiz var.
Gidiyor. Neler neler.
E,
Sema abla ellerine sağlık.
incirimiz var.
Oo.
Üzümümüz, e, herhalde kırk çeşite yakın sirkemiz mevcut.
Bu tarifleri benim yaptığım, bizim yaptığımız bu tarifleri ve sirke tariflerini Sema ablanın Instagram sayfasından bulabilirsiniz. Ben Dünyayı Tadıyorum hesabında paylaşıyorum. Sema abla da kendi sayfasında paylaşıyor.
Evet, Sema Yavuz Organik Gıda Evi diye girerseniz, takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.
Dünyanın tadı Balıkesir'den devam ediyor.
Ayvalık.
Dünyanın tadına Balıkesir'den devam ediyoruz. Ayvalık ilçesinde bir Boşnak Küçükköy'deyiz. Nadide Hanım'ın yanındayız. Çok güzel bir restoranı, kafesi var. Yöresel Boşnak lezzetleri yapıyor. Bugün de bize Boşnakların meşhur
Sokasını yapacağız. Kahvaltılık sos.
kaymaklı biber turşusu.
Kav- evet, kaymaklı biber turşusu. Boşnakların vazgeçilmez kahvaltılık sosu diyelim.
Nasıl yapılır? Malzeme neler?
Malzemelerimiz, biberimiz var, lorumuz var, kaymağımız, koyun sütümüz. Önce ben size kurulmuş şeklini gö- göstereceğim. Tabii boşnak biberiyle daha güzel olur ama şu an bulamadığımız için normal biberle yapacağız. Önce kuralım isterseniz.
Tamam, biberi doğradık, tuzladık.
Biberi doğradım, tuzladım. üç dört saat onu yumuşaması için, sokaya hazır hale gelebilmesi için tuzladım.
Kaymaklı biber turşusu. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Boşnaklar kaymağı çok sever.
Evet.
Köftenin yanında, turşunun yanında bakın kaymak. Olmazsa olmaz. Üzerine koyun sütü.
Koyun sütümüzü koyuyoruz. Bakın koyun sütünün içinde de kaymaklar var.
Oo.
Bunu iyice kapatıp beklemeye alıyoruz on beş gün.
Sütlü turşu kurduk.
Sütlü turşu kurduk. Mayalanıyor aslında.
Çok ilginç. Çok ilginç.
Mayalanmasını bekliyoruz. Ve on beş gün sonra bu
on beş gün bekliyor. on beş gün sonra bu hale dönüşüyor.
böyle kesilmiş yoğurt gibi, e, mayalanmış hali bu.
Yoğurt gibi. on beş gün sonrası hali bu. Şimdi devam edeceğiz buradan.
Evet, devam edeceğiz.
on beş gün sonrası.
Öncelikle
Bakın o süt
bunun fazla olan suyunu süzeceğim.
yoğurt gibi mayalandı. Hemen kameramıza gösterelim.
Şöyle.
Suyunu süzdük.
Suyunu süzdüm. Hazır ama önce bu karışımımı yapacağım. Bu karışıma bunu karıştıracağım.
Tamam. Burada lor peyniri var.
Lorumu, evet. Lorumu,
Biraz gelmem lazım.
kaymağımı ve yine koyun sütümü koyacağım.
Oo.
Bunu karıştırmam lazım.
Güzelce çırptık.
Güzelce çırptık. Şimdi kavanozunuzdaki karışımı ekliyoruz.
Mayalanmış biberimizi ekliyoruz.
Evet.
Fermente oldu.
Şöyle bunu harmanlıyoruz.
Biberle mayalanmış sütün tadını merak ediyorum. Tadına bakabilir miyim bu şekilde nasıl? Yoğurt gibi mi?
Yani daha tuzlu tabii.
Hmm.
Bir de bakın bereketli oluyor böyle bir kavanozdan.
Çok tuzlu ama yoğurt.
Yok, şimdi karışımımız da onun tuzunu hafifletecek. Şöyle ben size sunuma hazır.
Hemen. Şu an hazır mı?
Bu kadar.
Çok basit.
Evet.
Özellikle kahvaltıda yeniyor.
Evet, özellikle kahvaltıda. Ya biz her şekilde yiyoruz, akşam da yeriz.
Oo.
Karnımız acıkmasın.
Çok hafif. Hemen ekmeğimizi alıyoruz. Bakalım nasıl olmuş.
Bakalım inşallah beğenirsiniz.
Tadına bakıyorum. Çok farklı. Ama denemeye değer.
Değişik bir damak tadı. Evet, değişik bir damak tadı.
Ben sevdim. Bakın devam edeceğim. Bu güzel sokayı bitireceğim. Ardından devam edeceğim. Dünyanın tadını Ayvalık'ta çıkarmaya. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yapabilirseniz deneyin. Yapamazsanız Küçükköy'e buyurun.
Evet, herkesi bekleriz. Teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.